Metodumuz bu. Ocaya-Yakuphanoğlu'nun seri direnç metodu. Bu performanslarını belirlemede kullanılıyor bu metot. Özellikle elektronik aygıt dediğimiz diyot, fotodiyot, fotosensör, güneş pili gibi performanslarını belirlemede kullanılır. Metoda baktığımızda şurada daha detaylı gösterebilirim. Metodun sonuçları şöyle: bir simetri teorisi kullanılıp için kesin sonuç veren matematiksel modellere ihtiyacımız vardır. Bu seri direnç etkisi oluşur. Seri direnç etkisini biz analiz yapmak istediğimizde literatürde bulunan diyot ve güneş pili gibi elektronik aygıtların seri direnç özelliklerini ve elektronik seri direnç diyotun performansı üzerinde ya da elektronik aygıtın performansı üzerinde ya da güneş pilinin performansı üzerinde önemli bir elektronik aygıtın akım voltaj üzerinde seri direnç etkisini nasıl detaylı olarak analiz edebiliriz? Bununla ilgili bir teori geliştirdik. Teoriyi geliştirdikten sonra teorinin ismini biz Ocaya-Yakuphanoğlu seri direnç metodu olarak tanımladık. Gördüğünüz gibi teori şurada görüyorsunuz. Burada bir farklılık var. Dolayısıyla buradaki farklılığı biz net nasıl analiz özelliğini biz kullandıktan sonra bunu farklı elektronik aygıtlara uyguladık ve de Schottky diyotlara biz bunu uyguladık. Daha sonra biz bunu uygularken elde edilen sonuçları biz değerlendirdiğimizde bizim metodumuz özellikle CV metodunda kullanılan, burada bakarsanız özellikle biz bunu farklı ışık altında çalışan aygıtlara da uyguladık. Ve daha sonra bu sonuçları özellikle boyuna bağlı olarak, farklı ışık şiddetine bağlı olarak biz bu sonuçları analiz ettik. Sonuçları analiz ettiğimizde diğer metotlarla özellikle bulunan sonuçları yeni geliştirmiş olduğumuz metot özellikle diyotların kapasite voltaj ölçümlerinde elde edilen sonuçlar mevcut metotlarla elde edilen veriler birbiriyle uyumsuz bir şekilde elde edilmekte ve aralarında bir uyum bulunmamaktaydı. Bizim geliştirdiğimiz sistem elde edilen gerçek teorik değerlere daha yakın ve daha tutarlı bir metot olarak şu anda literatüre girdi. Biz bu metodu daha sonra uluslararası indeksli bir dergiye yayınladıktan sonra bunun başka bilim insanları tarafından kullanmasını bekleyip elde edilen sonuçlar ne kadar tutarlı, bununla ilgili bazı bilimsel çalışmalar yapıldı ve bu çalışmalarda bizim çalışmalarımızı sayt ederek bu metodun geçerliliği hakkında daha net ve kesin sonuçlar vermeye başladı. Bizim şu anda bu metodu dünyadaki farklı bilim insanları kullanarak elektronik teknolojisinde, nanoteknolojide üretilen aygıtların üretiminde Verimli bir şekilde kullanılarak bunların güncel hayattaki performansları hakkında net bilgi vermektedir. Malzemenin cinsine bağlı olarak ortaya çıkan seri direnç etkisini kolaylıkla analiz etmekte ve daha kesin sonuç vermekte. CV'de elde edilen yani kapasite voltaj ölçümlerinde elde edilen sonuçlar literatürde yapılmış sonuçlara